Bakan kapısına çıksın, bakan kapısına. Metin yukarı çıksın, yukarı.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Çok memnun oldum.
Evet, devam edelim basın mensubu arkadaşlar.
Sağlıklı Türkiye Yüzyılı kapsamında Türkiye'yi dolaşıyoruz. Bugün 56. ilimiz olan Sakarya'da sağlık hizmetlerini ve sağlıkla ilgili istişareleri yapacağız. Sayın Valimiz, milletvekillerimiz, başkanlarımızla beraber Sakarya'da sağlık hizmetini daha iyi nasıl verebiliriz? Daha insanlarımızı sağlıklı kılabiliriz? Onun çalışmasını yapıyoruz. Ben gerçekten Türkiye'nin çok önemli bir şehrinde bu konuları ele alıyoruz. Sakarya gerçekten sağlık hizmeti anlamında 23 yılda özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sağlıkta büyük bir değişim ve gelişim sürecinde 960 olan ya toplam yatak kapasitesini, ki bu yatak kapasitesinin hepsi koğuş sistemi dediğimiz maalesef 5-6 kişinin yattığı, tuvaleti, banyosu olmayan, hiçbir özelliği olmayan yatak kapasitesini şu ana kadar 2517'ye çıkartmış durumdayız. Özellikle yeni yaptığımız inşaatının %70-80 bandına geldiği Sakarya Şehir Hastanesi'nin 2026'da milletimizin hizmetine girmesiyle 1000 yatak ilavesiyle ve altındaki izolatör dediğimiz depremde bile sağlık hizmeti sunabilen büyük teknolojiyle yapılan bu sağlık yatırımı şaheserinin de hizmete girmesiyle Sakarya'da çok daha iyi sağlık hizmetleri sunacağız. Biz insanlarımızın her türlü sağlıkla ilgili problemlerini çözmek için çabalarımıza devam ediyoruz. Bugün baktığınız zaman hem sağlık hizmetinde, hem koruyucu sağlık hizmetinde, hem fizik yapısı, hem insan gücüyle Türkiye dünyanın örnek ülkelerinden bir tanesi. Bunun yanında sağlıklı toplum olmak için de hep beraber çaba harcıyoruz. Özellikle aile hekimliği, sağlıklı hayat merkezlerimizle insanlarımızın en yakın sağlık hizmetini sunduğumuz gibi insanlarımıza nasıl sağlıklı yaşanacağı konusunda da bilgiler veriyoruz ve yönlendiriyoruz.
Malum özellikle toplumumuzun kilo sorunu olduğunu ve tütün bağımlılığı konusunda bir mücadeleye girdik. Herkes kilo boyu ölçtü diye düşünmesin. Onları yine biz sağlık merkezlerimize bekliyoruz. Ama yapacağımız en son projeyle de sigara içen, tütün kullanan vatandaşlarımıza da kendi mahallelerinde, parklarında ulaşıp onların hep beraber bu zararlı hem bedenimize hem etrafımıza veren alışkanlıklarının değişmesini sağlatmaya çalışacağız. Yani artık sadece kilo boyu ölçmeyeceğiz. Sigara da içenlere sigara içmemesi konusunda hem eğitim vereceğiz hem onları sigarayı bırakmaya teşvik edeceğiz. Bunun yanında özellikle ifade etmek istediğim bir husus da var. Lütfen sigara bırakmak istiyorsanız, bağımlılıkla ilgili mücadele edecekseniz 171'i arayın, 184'ü arayın, biz sizi yönlendirelim. Hep beraber bu sigara illetinden maalesef toplumumuzun üçte birinin sorunu olan bu sigara alışkanlığından, tütün alışkanlığından vazgeçelim. Sadece tütün değil maalesef bugünkü sorunumuz. Bugün elektronik sigaralar, PAF dediğimiz maalesef içinde hangi maddenin, hangi şeyin olduğunu doğru düz bilmediğimiz ve özellikle maalesef özellikle gençlere yönelik bu tür alışkanlıklara başlamamamız veya başlattırmamamız lazım. Her türlü bu tür bağımlılıklar maalesef insanımıza, sağlığımıza zararlı. O nedenle bizler Sağlık Bakanlığı olarak toplumumuzla beraber bu mücadeleyi başarmak istiyoruz. Onun için herkesin desteğini istiyoruz. Son olarak özellikle bir şey ifade etmek istiyorum. Bizler hekimler insanların dinine, ırkına, rengine, inancına bakmadan onların sağlığını geliştirip onları yardım etmeye çalışan bir yeminle mesleğe başlıyoruz. Bizim için ne ırk, ne milliyet, ne din ayrımı var. Aynı bizim Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi biz millet olarak da canı, insanları nasıl iyilik yaparız, nasıl onları yaşatırız'a, onlara yardım ederimize bakıyoruz. Bizim için, bu millet için, bu devlet için Ukrayna'daki çocuk neyse, Rusya'daki çocuk neyse, Gazze'deki çocuk da o. Amerika'daki çocuk neyse, İngiltere'deki çocuk neyse, İtalya'daki çocuk neyse, Filistin'deki çocuk da o. Biz onları fark etmiyoruz. Hepsini çocuk olarak görüyoruz. O nedenle hiçbir çocuğun katledilmesini veya açlıktan öldürülmesini kabul etmiyoruz. Kabul da etmeyeceğiz. Mücadelemizi devam edeceğiz. Sesimizi çıkartmaya devam edeceğiz. İnşallah dünyada açlıktan veya maalesef öldürülerek çocukların rahmetli olmasını engelleyeceğiz. Hep beraber bununla mücadele edeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Sağ olun efendim.